Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere mekik oyasından bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Alt ipime pembe ipimi bağladım ve ucunu yaktım arkadaşlar. Ve hemen alt ipimi birleştirerek, ben genelde beyaz kullanıyorum. Ortasına hangi renk sarmak isterseniz o renkte kullanabilirsiniz alt ipini arkadaşlar. Hemen alt ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum ve hemen arasını açtım arkadaşlar. Hareket etmeyen kısma ilmek atıyoruz. Buraya kırk tane kadar ilmek atıyorum. otuz oldu. on tane daha ilmek atıyorum. Evet. Buraya kırk tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çektim. Bu şekilde çiçeğimin birinci yaprağını oluşturmuş oldum. Şimdi tekrar alt ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum. Tekrar arasını açtım. Aynı şekilde buraya da kırk tane ilmek atacağım arkadaşlar. E, ve alt ipimi çekeceğim. Bu şekilde üç tane yaprak yapacağız. Diğer iki yaprağımızı ise ortasına pırpır koyacağız arkadaşlar. E, şimdi buraya iki tane daha aynı şekilde yaprağımı yapıp tamamlayacağım. İki tane daha yaprağımı yaptım. üç tane toplamda yaprağım oldu arkadaşlar. Şimdi hemen alt ipimi tekrar birleştiriyorum. Dördüncü yaprağımı yapmak için hemen arasını açtım. Ve buraya yirmi tane ilmek atıyorum.
Evet, yirmi tane ilmeğimi attım ve buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar. Çok büyük yapmıyorum pırpırımı. Bu büyüklükte bir tane küçük pırpır yaptım. Tekrar yirmi tane ilmek atıyorum. Evet. yirmi tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Buraya dördüncü yaprağımı da oluşturmuş oldum. Şimdi tekrar alt ipimi birleştiriyorum ve iki tane ilmek attım. dört tane yaprağım oldu. Hemen arasını açtım. Yine aynı şekilde buraya yirmi tane ilmek atıp pırpır yapacağım. Evet, yirmi tane ilmeğimi attım. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tekrar yirmi tane ilmek atıyorum. Evet, alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Hiç e, mekik oyasını bilmeyip daha önce izlemeyen arkadaşlarımız için nereden geliyor, nereden çıkıyor anlamıyoruz diyen arkadaşlarımız mekik oyası ders videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz detaylı bir şekilde arkadaşlar. İlmek nasıl atılır, pırpır nasıl yapılır, alt ipi nasıl birleştirilir ders videolarımızdan kolayca öğrenebilirsiniz. Hemen burada pembe ipimi kopardım. Sadece alt ipim kaldı ve pembe ipimi kestikten sonra da ucunu yaktım arkadaşlar. Şimdi alt ipimi alt ipimle burayı sarmaya başlayacağım. Hemen yaprağımın birinin üzerinden diğerinin altından geçirerek sarmaya başlıyorum.
Bu şekilde her birinin üzerine gelene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu şekilde sırasıyla birinin üzerinden diğerinin altından geçirerek sarmaya devam ediyorum. Bunu istediğiniz büyüklükte sarabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sararak üç dört sıra daha sararak tamamlayacağım arkadaşlar. İpimi sararak tamamladım arkadaşlar. Toplamda altı sıra sarmış oldum. Dilerseniz bu sayıyı artırabilir veya daha eksik yapabilirsiniz. Bu da sizin isteğinize kalmış arkadaşlar. Şimdi ipimi sardıktan sonra mekiğimin arka yüzüne ipimi geçiriyorum. Arka kısmını alıyorum. Hemen burada ipimi keserek hemen ucunu yakıyorum ve yapıştırıyorum. Bu şekilde Keloğlanımız hazır oldu arkadaşlar. Şimdi yaprağını yaparken de tutturarak tamamlayacağız arkadaşlar. Yeşil ipimi mekiğime sardım. Alt ipi olarak da yine yeşil kullanacağım arkadaşlar. İpimi koparmadım. Hemen eğer farklı renk kullanacaksanız, beyaz kullanacaksanız ikisini birbirine bağlayarak düğüm atıp ucunu yakarak başlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada yapmış olduğum gibi. Şimdi hemen alt ipimi birleştirerek yaprağımızın yapımına geçiyorum. Bu şekilde iki tane ilmek attım. Hareket etmeyen kısma yine ilmek atıyoruz. Hemen buraya on iki tane ilmek atıyorum. Evet. on iki tane ilmeğimi attım ve buraya pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. iki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. iki tane ilmek atıyorum. Bu şekilde buraya yedi tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Buraya yedi tane pırpırımı yaptım. üç, altı ve yedi. Şimdi hemen ipimi büküyorum. Mekik oyamı hemen aldım. İpimi büktüm. Hemen buradaki pırpırından geçiriyorum. Yani arka yüzünden geçirip düz yüzünden çıkardım arkadaşlar. Mekiğimi de ipimin içinden geçirdim. Hemen buraya iki tane ilmek atıyorum. Bu şekilde birincisini birleştirmiş oldum. Buraya on tane ilmek atıyorum. Evet. Şimdi alt ipimi çekiyorum. Buraya birinci yaprağımızı yapmış olduk. Şimdi tekrar alt ipimi birleştiriyorum. İkinci yaprağımı yapmak için buraya iki tane ilmek atıyorum. Hemen arasını açtım. on tane ilmek atıyorum. on tane ilmeğimi attım. İpimi büktüm. Hemen pırpırımın içinden geçiriyorum. Yine aynı şekilde arkasından geçirip üst kısmından geri çıktım. Arasında açıklık kalmayacak şekilde hemen iki tane ilmek attım ve sabitledim. Dilerseniz bu pırpırlarınızı daha küçük, daha kısa tutabilirsiniz. Daha küçük tuttuğunuzda daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Hemen buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bu şekilde buraya toplamda yedi tane pırpır yapıyoruz. üç oldu. dört oldu. beş, altı ve yedi. yedi tane pırpırım oldu arkadaşlar. iki, dört, altı ve yedi. Şimdi buraya on iki tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıkıyorum. Alt ipimi çekiyorum.
Bu şekilde yaprağımı da tamamlamış oldum. Hemen buraya iki tane ilmek atarak hemen iplerimi kesiyorum. İplerimi kestikten sonra hemen uçlarını da yakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oyamız tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.